Bizim bu e, Tower Bridge'e çok yakın bir noktada bir e, bir artı bir ya da iki artı bir bir daireyi satıyor olmamız için e, ciddi bir rakam bandında olmamız gerekiyor. Buradaki e, bizim ürettiğimiz ürünlerdeki rakam bandını söylememizde sakınca var mı yatırımcılarımız kendini konumlaması adına?
Yok, tabii ki şu an bugün mesela bir artı bir dairelerimiz dört yüz elli beş bin pound'dan başlıyor. Onlar da elli üç metrekare artı balkon. <laughs> Onu da çizeyim.
Oo, çok harika, çok harika.
<laughs> iki artı bir dairelerimizde altı yüz yirmi bin pound'dan başlıyor. yetmiş altı metrekare artı balkon.
Burada muhtemelen bu daireler e, alan yatırımcıların daireleri teslimatları daha olmadan bu dairelerin gerek bölgedeki e, çalışan insanlar tarafından gerekse öğrenci olan insanlar tarafından e, boş kalabilme ihtimalinin olmadığını düşünmekteyim ben.
Hiç değil çünkü şöyle anlatayım. Ben Londra'ya ilk taşındığım zaman ilk on yedi senesini ben bu bölgede yaşamıştım. Bermondsey bölgesinde. Yani Bermondsey'de değil de onun yanında Camberwell bölgesinde yaşamıştım.
Evet.
Yani sadece yürürsem on beş dakika mesafede. Ve o günden bugüne kadar yani bölge tamamıyla değişti. Biliyorsunuz İngiltere'de şey rental demand çok yüksek, yani kiraya çıkmak isteyen insanlar çok yüksek.
Hı hı.
Londra'nın yüzde yetmişine kadar varan insanlar kirada yaşıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla eğer siz bu bölgede, bu projede, Bermondsey Heights projesinde kiraya vermek isterseniz hem Canada Water, hem City of London, hem Canary Wharf, hem Greenwich tarafında çalışan insanlar, profesyoneller için çok kolay ulaşımdadır.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Yani
Canary Wharf'a kadar buradan yirmi dakikada gidebiliyorsunuz. London Bridge zaten on beş dakika yani. Şeye, tren istasyonuna on dakika, oradan beş dakika, on beş dakikada da London Bridge'e geliyor.
London Bridge'desiniz. Londra'nın çok merkezi bir noktasında olduğumuz için Londra'nın merkezi noktasındaki olan e, e, iyi e, e, ve prestijli şirketlere çok yakın bir yerde olduğumuz için bu şirketlerde çalışan insanların da çok hızlı bir şekilde tercih edebileceği bir noktadayız. İkinci el e, şeyde kiralama sürecinde.
Ve sadece şey çalışanlar için değil, öğrenciler için de burası çok iyi.
Evet, evet.
Ben size örnek verirsem bizim sokağın tam sonunda yeni bir tane öğrenci yurdu açıldı ve oraya bir hafta içerisinde beş bin tane başvuru olmuş.
Hı hı. Wow.
Bu, bu sokağın sonunda yeni, o da yüksek binalı şey, student, evet şu an yani bu sokağın sonunda, yani dört dakika uzaklıkta
Hı hı. Şu an bulunduğumuz yerden bahsediyoruz. Evet. Evet. Yani şöyle, şu an maketin önündeyiz. Bu yolun e, daha sonundaki yer.
sonunda. Evet, orada oradaki student accommodation için bir haftada beş bin öğrenci şeyi.
Evet. Çok ciddi bir veri bu Hasan Hanım.
Evet, dolayısıyla bu bölgede Çok ünlü üniversitelerimiz vardı. L S E, King's College, London School, London South Bank Üniversitesi, London School of Communication, University of Arts, bir de Goldsmith.
Evet.
Goldsmith Üniversitesi'ne otobüsle gidebilirsiniz. University of Arts'ın Camberwell'deki kampüslerine de yine sadece otobüsle gidebiliyorsunuz. Metroya binmenize hiç gerek yoktur.
Bu verdiğiniz bilgilerden dolayı da çok teşekkür ederim. Çünkü burada da şöyle bir e, çok ciddi bir potansiyel var. Türkiye'de birçok e, İngiltere'de öğrencisi olan veli var ve bu velilerimiz de e, burada İngiltere'de o, e, çocukları için ev aldıklarında e, iyi ve okullarına e, ulaşımı yakın olan yerleri tercih ediyorlar. Muhtemelen e, bu üniversitelerde okuyan arkadaşlarımızın velileri de bu projeyi tercih edecektir diye düşünmekteyim.
Doğrudur.
Bu projeye ilgi gösteren yatırımcılarımız e, projenin ne zaman teslim edileceği, şu an hazır daireler, hemen teslim alabileceği daireler olup olmadığıyla alakalı e, konularımıza cevap e, direkt size sormak istiyorum.
Evet. Şimdi e, projemiz iki bin yirmi beş Nisan ile Haziran ayında tamamlanacaktır. Tabii ki alt kattan üste doğru çıkacağız. Dolayısıyla eğer şu an müşterilerimiz ya da yatırımcılarımız satın almak istiyorlarsa bin pound kapora ödeyecekler. Ondan sonra yüzde onu dört hafta içerisinde kontrat imzala, imzalandıktan sonra ödeyecekler. Ve Nisan ile Mayıs, Nisan, Mayıs, Haziran arasında da geride kalan yüzde doksanı ödeyecekler.
Ödeyecekler.
Artı şey damga pulu vergisi, onu da unutmayalım.
Onlar şey, e, alım satım ile alakalı anlaşmalı olmuş oldukları e, veya bizlerin yönlendirmiş oldukları e, hukuk olan e, avukat arkadaşlarıyla olan doğacak konular.
Evet. Onu da yine söylemek istiyorum. Yani ev aldığınızda bir de onun üzerine avukatlık ücretleri, bir de şey damga pulu vergisi vardır.
Evet. Hı hı. O zaman e, şöyle kıymetli bir bilgi var. E, bunu da ben ekleyeyim çünkü burası bir üniversite bölgesi.
Hı hı.
Üniversitelerin çok yakın olduğu bir bölge. Muhtemelen de üniversitelerde e, öğrencisi olan e, yatırımcıların da ilgisini çekecek bir projedir. E, eğer öğrencimiz e, altı ayı geçkin bir süreden e, bir İngiltere'de ise ve e, öğrencimizin üzerine, dünya üzerinde iki evini alıyor ise eğer, İngiltere'de bundan dolayı bir teşvik vardır. Çok e, cüzi bir miktarda.
First time buyers, evet, first time buyers'lar için tabii ki onların stamp duty'si birazcık daha düşük.
Evet, first time buyers olacak. E, evet. Düşük olacak. Evet, bir avantajlı olacak.
Evet, birazcık daha ucuz.
Bu avantajı da kaçırmamalarını öneririm ben kendi adıma.
Bir de bu projeden şimdi alırsanız mortgage'e uygundur. Çünkü önümüzdeki altı ay içerisinde tamamlanacaktır.
O, o da çok kıymetli bir bilgi, süper. Ee, Aslan Hanım, çok teşekkür ederim sizlere. Ee, çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizimle. Efendim e, ben Hakan Özkan, İngiltere'den Ev Alın satış sorumlusuyum. E, projemizle alakalı daha detaylı bilgiler veya bu projemiz ile alakalı herhangi bir işlem gerçekleştirmek isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.